Merhabalar, ben Bora Gorgun. Öncelikle davetime olumlu yanıt verdiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sizlere kısaca kendimi ve birlikte uygulayacağımız okuma destek programını anlatacağım. Ben İzmir Demokrasi Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünde görev yapmaktayım. Daha öncesinde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çeşitli okullarda görev yaptım. Bunun da öncesinde özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde çalıştım. Benimle ilgili detaylı bilgiye ekranda görünen linklerden ulaşabilirsiniz. Akıcı Okuma ve Okuduğunu Anlama Destek Eğitim Programı'nı şimdi size kısa bir tanıtımını yapacağım. Bu programa dahil olabilmek için çeşitli ön koşullar var. O ön koşullara sahip olup olmadığınızı beraber inceleyeceğiz. Bu size dahil edilmenizi önerdiğim bu çalışma anne babalar aracılığıyla sunulacak. Ben sizlere bu çalışmaların nasıl gerçekleştiğini, yani akıcı okuma ve okuduğunu anlama programının bileşenlerini anlatacağım. Sizler de vakit ayırıp, emek verip kendi çocuğunuzda, özel öğrenme güçlüğü tanınan çocuğunuzda bunu uygulayacaksınız. Etkisini değerlendirmeye amaçlıyoruz. Bu programda yer alabilmek için bazı özelliklere sahip olmanız gerekiyor. Bunlar her şeyden önce çocuğunuzun özel öğrenme güçlüğü tanısında olması gerekiyor. Çocuğunuzun ilkokulun ikinci veya üçüncü veya dördüncü sınıfına gidiyor olması gerekiyor. Çocuğunuz okumayı öğrenmiş, kazanmış olması gerekiyor. Yani bütün ses gruplarını tanıyor, biliyor ve bunları birleştirip, sesleri birleştirip kelimeleri oluşturuyor olması gerekiyor. Çocuğunuzun akıcı okumada ya da okuduğunu anlamada veya her ikisinde de, bu becerilerin her ikisinde de olabilir, desteğe ihtiyaç duyuyor olması gerekiyor. Bildiğiniz gibi biz bu süreci online olarak yürüteceğiz. Uzaktan eğitim şeklinde yürüteceğiz ve Zoom kullanacağız. Zoom üzerinden eğitimler ve toplantılar gerçekleştireceğiz. Yani sizi Zoom üzerinden eğitip çocuğunuza uygulamanızı isteyeceğiz. Buradan gelecek verileri de bize iletmenizi isteyeceğiz. Yani birlikte bir aslında performans geri bildirim sistemi uygulayacağız. Sizin de buradan ricamız bu Zoom üzerindeki toplantılara katılmanız, çocuğunuzla programı haftanın 3 gün uygulamanız ve elde ettiğiniz sonuçları bana iletmeniz olacak. Tamamdır. Ve ben öneriler vereceğim. Bu öneriler doğrultusunda da uygulamayı sürdürüp tamamlamanızı bekliyorum. Toplam uygulama yaklaşık 2 ay sürecektir. Bir de son olarak anne baba izin formumuz var. Onu imzalayıp fotoğrafını çekip bu araştırmaya dahil olduğunuz ve haklarınızı bildiğinize dair bir izin formumuz var. Onu imzalayıp fotoğrafını çekip bana göndermeniz gerekmektedir. Şimdilik Aileler aracılığıyla sunulan akıcı okuma ve okuduğunu anlama destek eğitim programının koşulları bunlardır. Eğer bu ön koşullara sahip olduğunu düşünüyorsanız ve bu çalışmaya gönüllü olarak katılmak istiyorsanız lütfen bir kez daha benimle irtibata geçin, haberleşelim. Görüşmek dileğiyle.